Bölüm 4. Farklı Yönler, Tek Yol. Hoş geldiniz canlarım. Josephine otoriter ve kendini beğenmiş bir şekilde sandalyenin kolçaklarını okşadı. Sizi bana getiren nedir? Ne şans. Ama yüzüne ne oldu? Aynı anda hem genç hem de yaşlı gibi. Biz gezginiz. Josephine bakışlarını Liam'dan ayırmadı. Kirpikleri garip bir şekilde titriyordu ama sanki bir takıntıdan kurtuluyormuş gibi başını salladı. Siz nerelisiniz gezginler? Ben Castle'dan geldim. Bataklık. Sarayın hanımı Rob'a ilgiyle baktı. Ne kadar az konuşan bir adam. Ben Mannifer'lıyım hanımefendi. Başkent mi? Ne güzel. Ve yine Josephine'in kendisinin bile bilmediği bir gölge yüzünü kapladı. Selena'ya döndü. Peki sen nerelisin? Ben başka bir dünyadan. Ben de Mannifer'danım. Bütün başkentler aynıdır. Bir sürü insan, gürültülü, pis. Nereli olursanız olun tüm ziyaretçilere hoş geldiniz diyorum. Ve böyle genç insanlar burada kalırsa mutlu olacağım. Geçiyorduk. Elbette. Benim evimde kalabilirsin. Bir otelde oda tutsak iyi olur. Otelimiz yok ve insanlar sizi kabul etmeyecek. Bu bana bir şeyi hatırlatıyor. Kurtlarım dışarıda bekliyor. Onları orada bırakmayacağım. Burada küçük bir ahır var. Onları oraya götürebilirsin. Tamam. Benimle kalın. Minnettar kalırız. Ve şimdilik. Josephine elini salladı ve Hathor hemen kalkıp masaya doğru gitti. Bizimle akşam yemeği yemenizi öneririm. Aç değilim. Teşekkürler. Mary dişlerini sıkarak Rob'a dirsek attı. En azından biraz saygı göster. Onun evinde yaşayacağız. Mary bu düşünceyle ürperdi. Başımı ne derde soktum ben böyle. Bedava peynir sadece fare kapanında. Tanrı aşkına başkente kendi paramla gitmeliydim. Vadiden sonra Selena daha az konuşkandı. Yeni dünyaya ve bir sonraki rol düzenlemesine hala alışamadı. Josephine'e baktı ve bu sefer ne tür bir sürpriz sunacağını merak etti. Ona çelme mi takacak yoksa yılanlara yaptığı gibi ona yardım mı edecek? Burada düşman olmadığımıza inanmak istiyorum. Ona karşı dikkatli olmalıyız. Hizmetçim Vivienne harika yemekler hazırlıyor. Değerlendirmeniz gerekiyor. Yiyin. Çatallar tabakların üzerinde gıcırdattığında tekrar konuştu. Çok genç ve güzelsiniz. Muhtemelen birliktesiniz. Sadece hangi çift? Sevecen bir çocuk ve kırmızılı cilveli kadın mı? Hayır, Liam öyle mi? Daha fazlasını hak ediyor. Sanmıyorum Mary, boş ver. Sorun değil Liam. Canı cehenneme. Josephine bakışlarını Selena'ya çevirdi. Lilith ve Liam, ne düşünüyorsunuz? Ateş ve buz gibiler. Alevler kırılgan buzu yok etse bile.
Ne kadar şiirsel. Josephine bir süre sessiz kaldı ama Hathor konukları gözleriyle yakmaya devam etti. Sonra sarayın hanımına doğru eğildi ve bir şeyler fısıldadı. Josephine daha sonra söyledi. Lilith, Mary, benim evimi beğendiniz mi? Her şey harika, teşekkür ederim. Ne cevap vereyim? Mümkün olduğunca çabuk gitmek istiyorum. Burası çok orijinal. Josephine yüksek sesle güldü. Sonra aniden kahkahasını kesti ve Selena'ya öfkeyle baktı. Umurumda değil. Minnettarlığınıza ihtiyacım yok. Kişisel algılama. Yapmayacağım. Yaramaz kız ama ona bir ders verecek zamanım olacak. Lilith, 27 yaşındasın değil mi? Evet. Yaşımı ne kadar doğru fark etti. Neden sordunuz? Ah hayır, hiçbir şey. Vivian, sizin için odaları hazırlayacak. Kendinizi evinizde gibi hissedin. Hathor ve ben sizi yalnız bırakacağız. Tatlı rüyalar. Josephine ve Hathor el ele tutuşarak salondan çıkarlar. Vivian sessizce konuklara yaklaştı. Başını eğdi ve onu takip etmelerini mırıldandı. Zaman kaybetmeyelim mi? Mary yorgun bir şekilde esnedi. Uyumak istiyorum. Bu sizin işiniz. İstersen gidebilirsiniz ama bensiz. Geç oluyor. Sokaklar güvenli değil. Erken kalkabiliriz Lilith. Hepimizin dinlenmeye ihtiyacı var. Selena pes ederek iç çekti. Tamam, yarın görüşürüz o zaman. İtaatkar bir şekilde Vivienne'i takip etti. Selena odalarına baktı. Josephine'in fantezi dünyasındaymışım gibi hissediyorum. Mary'nin genel evindekileri anımsatan kırmızı tentele dokundu. 45 yaşlarında bir kadının ıslak, gerçekleşmemiş fantazileri. Elini çekip kıyafetlerine sildi. İğrenç. Selena aceleyle banyo yaptı ve yatağa gitti. Vadiden sonra uyandığından beri bilmem kaçıncı kez uyuyamadı. Üzerinden atmak istediği ağır bir sorumluluk yükü olan ölümü ve tehlikeyi hayal etmeye devam etti. Sonunda epey bir işkenceden sonra uykuya dalmayı başardı. Selena birinin dokunuşuyla uyandı. Göz kapaklarını tembelce açtı. Kalk uykucu. Ne? Burada ne yapıyorsun? Hathor elbiseleri işaret etti. Josephine bunu sana vermemi istedi. Güzel kızlara hediyeler vermeyi sever. Sanırım kusacağım. Josephine'i sevmiyor musun? Onun ilgisini sevmiyorum. Hathor kalktı, kapıya yöneldi. Belki de en iyisi budur. Bu gece işimiz var. Josephine'in bu akşam bir etkinliği var ve ona hazırlanıyor. Yapacak bir şey mi buldun? Elbette. Tamam, bu gece seni görmek için sabırsızlanıyorum. Görünüşünü umursamayan bir kıza benziyorsun. Ama tavsiyemi dinle. Bazen kıyafetler karakterden, sözlerden daha iyi konuşur. Güle güle. Selena battaniyeyi geri attı. Peki, bana ne hazırladı?
Sofistike elbise, Yüce Rahibe ve İmparator. 99 elmasa elbise mi olur? Çok fazla ya. Ve saç. Selena düşünceli bir şekilde elini elbisenin kumaşında gezdirdi. Bu yeri sevmiyorum. Josephine belli ki bir şeyler saklıyor. O çiçeği bir an önce bulmalıyız. Oturma odasına indi. Liam, Rob ve Mary kahvaltı yapıyorlardı. Selena yemek görünce bile midesinin bulandığını hissetti. Sinir bozucu. Şehirde dolaşmak, sakinlere sormak istiyorum aradığımız şeyi. Lilith, kahvaltı etmedin. Aç değilim, teşekkürler. Liam haklı, acelemiz yok. Ben yine de gideceğim. Liam aceleyle ağzını peçeteyle sildi ve masadan kalktı. Ben de seninle geliyorum. Ne cevap vereceğim? Bana eşlik etmenden mutluluk duyarım. Tek başıma yürümek istiyorum. Lilith. Evet. Josephine muhtemelen çiçeği biliyordur. Ona daha sonra ulaşacağız. Oyalanma, burası çok ürkütücü. Bir şey öğrenir öğrenmez geri döneceğiz. Dışarı çıktılar. Güzel giyimli kızlar ellerinde sepetlerle sokaklarda yürüdüler. Kozadan yeni çıkmış kelebekler gibi çırpındılar. Hala tüm hayatları önlerinde. Arka planda ağlayan heykel özellikle yalnız ve terk edilmiş görünüyordu. Gökyüzünden seyrek bir kar yağışı bir durup bir yeniden başlıyordu. Yere değdiğinde eridi. Ayakkabılar su birikintilerinde ıslandı. Sırılsıklam saçlar kıvrılmaya ve kabarmaya başladılar. Selena sinirli bir şekilde köyün etrafına bakındı. Miami'de sıcak kumların üzerinde uzanıp dalgalara bakmak istiyorum. Lilith, herkesi sorgulamaya başlamadan önce seninle konuşmak istiyorum. Ne hakkında? Liam endişeli ve biraz mesafeli görünüyordu ve bu Selena'nın kalbini endişelendirdi. Yaşadığımız tüm bu hayatlar. Gerçekten emin değilim ama bence orada korkunçtu. Ölümünü hatırladı mı? Çok şey yaşadın Lilith ve her şeyi hatırlıyorsun. Elini tuttu ama gözlerinin içine bakmadı. Hepimiz başlarına gelen dehşeti unutmuş çocuklar gibiyiz. Bu yükle yürümeye devam etmelisin. Kırılmamış gibi davranmak. Ama hissediyorum Lilith. Sonunda bakışlarını ona çevirdi. İçinde ne kadar yaralandığını hissediyorum.
Anılarını istediğim kadar açık bir şekilde paylaşamadığım için üzgünüm. Ama yaşadığın duyguları paylaşmama izin ver. Acının bir kısmını kendime alayım. Selena sessizdi. Konuşulmayanlar yüzünden boğazında bir yumru oluştu. Her şeye elinden geldiğince azimle katlandı. Uykusuzluktan işkence gördü. Durmadan tüm eylemlerini ve kararlarını kafasında döndürdü. Neyi yanlış yaptığını ve bunu düzeltmek için bir şans olup olmadığını merak ediyordu. Ve bunu fark eden tek kişi Liam'dı. Sen ve Liam yakınlaştınız. Acısını hisseden tek kişi. Selena bile Liam söyleyene kadar onun için ne kadar zor olduğunu fark etmemişti. Sessizce ağladı ama sadece onunla zayıf olabileceği için. Bundan utanmıyordu. Sadece onunla bunu yapabiliyordu. Selena aceleyle gözyaşlarını sildi ve fısıldadı. Teşekkürler Liam. Yumuşak ve nazikçe onu dudaklarının kenarından öptü ve hemen geri çekildi. Liam kızardı ama gülümseyerek cesurca onun gözlerinin içine baktı. Ana yoldan yürüdüler. Selena bulunduğu yeni dünyayı düşünüyordu. Nedense ona daha gerçek, korkutucu görünüyordu. Vadide her şeyin dekorasyon olduğunu biliyordu. Satranç taşları gibi tüm olaylar Taralog tarafından tahtaya yerleştirilmişti ve Selena'nın sadece oyunu doğru oynaması gerekiyordu. Sonunda ona hazır bir ödül bekliyordu. Nispeten iyi ya da kötü. Ama burada bunu hissetti. Her şey farklıydı. Selena köylülerin arasında dün konuştuğu yara izi olan kızı gördü. Uzun süre düşünmeden ona yaklaştı. Merhaba, beni hatırladın mı? Kız başını eğdi. Yara izini saçlarıyla saklamaya çalıştı. Adın ne? Lucy. Söyle bana, ebedi çiçeği duydun mu? Köyünüzde olağan dışı bir şeyler mi oluyor? Josephine kim? Juvenis'te neden bu kadar çok kız var? Lucy geri çekildi, başını salladı, etrafına bakındı ve aceleyle yoluna devam etti. Bekle, kahretsin. Ebedi çiçeği duydu, kaçtı. Selena Liam'a döndü. Her şey yolunda mı? Evet ama korkmuş görünüyor. Sence bunun sebebi ne? Bilmiyorum. Birkaç kez daha yoldan geçenlerle konuşmayı denediler. Bir ileri bir geri yürüdüler. Heykele, ufka, vitrinlere baktılar ve kayda değer bir şey bulamayacaklarını anladılar. Yakınlarda barın girişinde bir adam ayakta duruyordu ve herkesi bir şeyler içmeye çağırıyordu. Belki alkol onları daha iyi konuşturur. Sanırım başka bir yere bakmamız gerekiyor. Belki bir açıklıkta bile büyüyor. Bir bakalım. Uğramaya karar verdiler. Barda karanlıktı. Tek garson barın yanındaki köşeye oturmuş, sıkıntıyla başını eliyle destekliyordu. Kapının açıldığını duyunca yorgun bir bakış attı. Esnedi ve arkasını döndü. İki adam aynı masada içki içiyorlardı. Pek arkadaş canlısı görünmüyorlardı. Bu yüzden Selena onlara yaklaşmak için acele etmedi. Uzaktaki masada bir genç oturuyordu. Sırtı kapıya dönüktü ama garsona seslenmek için arkasını döndü.
Bu o. Bert. Bert bir kızla oturuyordu ve kulağına bir şeyler fısıldıyordu. Durmadan gülüyordu ve cilveli bir şekilde omzuna vuruyordu. Selena'yı fark eden Bert yabancıya bir şeyler söyledi ve o aceleyle ayağa kalktı. O garson üniforması giymişti. Siz nereden geldiniz? Bir şey almaya geldik. Oturun. Seni buraya getiren nedir? Önündeki sandalyeleri işaret etti. Dediğim gibi yol beni götürüyor ve şimdi beni Juvenis'e getirdi. Ne sorayım? Nereden geldin sen? Neden Juvenis? Burada ne kadar kalacaksın? Hiçbir şey sormayın. O yoldaydı. Hepsi bu. Barın diğer konuklarına baktı. Köy biraz garip görünüyor. Sizce de öyle değil mi? Sanki burada sırlar saklanıyor gibi. Bert ve Liam göz göze geldiler ve bir süre birbirlerine baktılar. Sonra Bert gülümsedi. Çok fazla sırrım yok ama dolabında iskeletler var değil mi? Hiç de değil. Kalacak bir yer buldun mu? Henüz bulamadım. Bir şeyler içmeye mi geldiniz? Eğer öyleyse buradaki içki berbattır. Hayır, yerlilerle konuşmak istedik. Pek sosyal değiller. Bu doğru. Muhtemelen sizinle konuşmak istemeyecekler. O zaman burada yapacak bir şeyimiz yok. Bert masaya birkaç bozuk para attı. Hala kalacak bir yer bulmam gerekiyor. Yürüyüşe çıkalım mı? Selena bir kez daha barın etrafına baktı. Konuklardan birinin yağlı bakışını yakaladı ve aceleyle sokağa çıktı. Evlerin ve küçük meydanın içinden yavaşça yürüdüler. Ağlayan heykelin yanında durdular. Bert alaycı bir gülümsemeyle arkasını döndü. Meyhanedeki hüzünlü düşüncelerden eser yoktu. Biz buradayken tekrar buluşsak olmaz mı? Gezgin olmak bazen delice sıkıcıdır. Ne cevap vereceğim? Görüşmekten mutluluk duyarım. Burada fazla kalmayacağız. Bunun olacağından emin değilim. Bert cevabından memnun. Bir kız yanlarından geçti. Yüzünde Lucy'ninki gibi çirkin bir yara izi vardı. Onlara doğru bakmaya devam ederken adımlarını yavaşlattı. Sonra durdu ve bir süre daha izledi. Parmaklarıyla hasır sepetinin sapını gergin bir şekilde tuttu. Kız sanki gideceklerinden korkmuş gibi Selena'ya doğru koştu. Elini tuttu ve korkuyla fısıldadı. Hemen buradan gidin. Beni de yanınızda götürün. Neler olduğunu anlatır mısın? İyi misiniz? Kız hemen Selena'nın elini fırlattı ve aceleyle uzaklaştı. Selena şaşkınlıkla ona baktı. Şey anlıyorum. Ve burada şeytanlık olmadan olmaz. Sorun değil. Kız sadece kaybolmuş. Selena önce Bert'e sonra Hathor'a baktı. Evet, bir şeye üzülmüştü ama şimdi iyi. Anlıyorum. Hathor Bert'e yaklaştı. Elini ona uzattı. Yeni gelen biri mi var? Benim adım Hathor. Bert cesurca sevimli bir sırıtışla dudaklarını onun elinin arkasına dokundurdu.
Bert, ama bana sadece Bert diyebilirsiniz. Ben tabii uzun ismini okumadım. Bert, hanımım sevgili misafiri olarak onun yanında kalmandan memnun olacak. Siz de orada mı kalıyorsunuz? Evet. Size katılmamın bir sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Hathor Bert'in kolunu tuttu ve onu eve doğru götürdü. Harika. Hanımefendinin akşam yemeği partisine tam zamanında yetişeceksiniz. Neyin peşindeler? Onu kaçırabilir miyim? Umarım oradaki yemekler iyidir. Bir şey söyleme ve sorma. Hathor memnun bir şekilde güldü. Vivienne harika mezeler yaptı. Ve sen Lilith, tatlı olarak kabul edilirsin. Bu tatlı karşılaştırmaları kız arkadaşına bırak. Kız yine kahkahaya boğuldu. Hathor seni seviyor. Josephine için her zaman söyleyecek birkaç sözüm vardır. Saraya döndüler. Geldiklerinde oturma odasında masa çoktan kurulmuştu ve koltuklarda genç ve pek genç olmayan kadınlar oturuyorlardı. Yüksek sesle konuşuyor ve gülüyorlardı. Yaldızlı fincanlardan küstahça çaylarını yudumluyorlardı. Bazıları Mary'e ilgiyle baktılar. Biri saçına dokundu, biri kırmızı pelerinine dokundu. Mary onlara gülümsedi ama Selena sıkı dudaklarından onlardan iğrendiğini fark etti. Rob'un etrafı da Mary kadar sarılmıştı. Ama ona farklı bir gözle, bir tür sergiden çok kadınsı bir ilgiyle bakıyorlardı. Hathor ve diğerlerinin gelmesiyle Josephine ayağa kalktı. Misafirler hemen sessiz kaldılar. Yeni ve güzel bir yüz görüyorum. Bert eğilerek elini göğsüne bastırdı. Benim adım Bert hanımefendi. Burada ne kadar genç kan var Josephine. Oturun canım arkadaşlar. Bize katılırsanız seviniriz. Selena, Rob, Liam ve Mary aynı kanepeye oturdular. Bert diğer bayanlarla çevrili bir başkasına oturdu. Bert, ciddi misin? Bir barda tanıştık. Vaktini boşa harcamadın. Selena olan biten her şeyi kısaca anlattı. Arka planda bir melodi çalıyordu. İlk başta sakin görünüyordu ama Selena onu dinledikçe daha da rahatsız edici olmaya başladı. Müzik ona tanıdık geldi ve sonra Selena kimin çaldığını görmek için döndü. Bu kızın burada ne işi var? Gençler, bizden sıkıldınız mı? Gençler mi? Kendini gördün mü? Her şey harika hanımlar. Sizinle oturmak bir zevkti. Kadınlar memnun bir şekilde güldüler ve tüm dikkatlerini onlarla birlikte oynayan Bert'e çevirdiler. Selena Lucy'nin yanına gitti. Piyanonun başına geçti. Müziğin tadını çıkarmak istiyormuş gibi yaptı. Ve bir süre kızın aceleyle parmak hareketlerini izledi. Burada ne yapıyorsun? Güzel oynuyorsun. Yardımına ihtiyacım var. Yüzüne ne oldu?
Lucy gülümsedi, utanarak Selena'ya baktı. Teşekkür ederim. Lucy sözlerinden çok memnun oldu. Senin yanında kalmamın bir sakıncası var mı? Yüksek kefaret yolu. Sakıncası yok. Selena sessizce Lucy'nin oyununu dinliyordu. Kız tek bir hata yapmadı ve neredeyse hiç tereddüt etmedi. Hatta bir misafirle sohbet ederek dikkatini dağıttı. Oyun sona erdiğinde Selena temkinli bir şekilde sordu. Josephine'in evini iyi biliyor musun? Bu ilgi neden? Bir şeyin nerede olduğunu bilmem gerekiyor. Bu evde veya başka bir yerde. Lucy omzunun üzerinden baktı. Josephine'in yüzüne zorla gülümsemesine ve sinsi sinsi bakışlarına baktı. Ne tür bir şey? Ebedi çiçek. Lucy büzülmüş Selena'ya baktı. Yüzünü elinden geldiğince gizlemek için saçlarını düzeltti ve fısıldadı. Josephine'in odasında. Selena iç çekmeden edemedi. Böyle bir şansa inanamıyordu. Josephine'in bu yüzden mi yaşlılığa karşı bu kadar iyi savaşıyor? Ebedi çiçek ona bu konuda yardımcı oluyor mu? Ama bu demek oluyor ki onu o kadar kolay vermeyecek. Seslerin neşeli kakofonisi arasında en gür ve memnun olanı duyuldu. Dikkatleri üzerine çekti. Bu yüzden bir kız doğurdum ve alışmamak için ona hemen verdim. Önceden hazırladım ve şimdi bunun için ödeme yapmanız gerekecek. Tüm konuklar güldüler. Ne hakkında konuşuyorlar? Josephine işaret parmaklarını şakaklarına bastırarak sinirli bir şekilde ayağa fırladı. Öyle oluyorlar ki gücüm yok. Mary ayağa kalktı. Ellerini biraz beceriksizce katladı ve söyledi. Açlar. Onlar için etiniz var mı? Elbette canım. Josephine gülümseyerek elini salladı. Vivian, köpeklere et getir. Onlar kurtlar. Ne fark eder ki? Vivian hanımına başını salladı ve yiyecek bir şeyler almak için mutfağa yöneldi. Selena, Lucy'nin bakışlarının değiştiğini fark etti. Gözleri koşmaya başlamıştı. Elleri gergin bir şekilde saçlarını ve elbisesini düzeltiyordu. Yerinde duramıyordu. Neyin var? Hayır, hiçbir şey. Lucy senden hoşlanıyor ve tek yapman gereken ondan sorunun ne olduğunu söylemesini istemek. Size söylemesini isteyin. Lucy, lütfen bir şey biliyorsan susma. Lucy parmağıyla Lilith'i işaret etti ve aceleyle fısıldadı. Josephine'in kurtları beslemesine izin verme. Hayvanlardan nefret ediyor. Josephine istiyor. Onları zehirlemek. Selena doğruldu. Mary'e koştu ve kulağına Lucy'nin ona söylediklerini fısıldadı. Mary hemen kurtlarına koştu. Bir dakika sonra elinde çiğ etle geri döndü. Kalın kan parmaklarından aşağı süzüldü.
Mary eti masaya fırlattı. Bir ses duyuldu. Kan küçük damlalar halinde yanlara sıçradı. Josephine ve misafirleri ürperdiler. Kıza yargılayarak baktılar. Oğullarımı zehirlemek mi istedin? Kurtları kurtardın. Yaşlı cadı, ona dikkat etmelisin. Neredeyim ben, kahretsin. Josephine konuklarına gergin bir şekilde gülümsedi. Saçlarını düzeltti ve duygularını toplayarak oldukça makul bir cevap verdi. Bu ne lan? Viviane, bu pisliği masadan kaldır ve sen aptal fikirlerinle akşamımı mahvetmeye cüret etme. Mary karşılık olarak bir şey söylemek istedi ama Rob onu durdurdu. Gidiyoruz. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Geceleri sen uyurken onları zehirlemesini mi istiyorsun? Selena yanlarına geldi. Mary'nin sırtına dokundu. Endişelenme. Asıl mesele bunu zamanla öğrenmiş olmamız. Buradan gitmek istiyorum. Bu artık hiç komik değil. Birazdan gideceğiz. Aradığımız şeyin nerede olduğunu zaten biliyorum. Teşekkür ederim Lilith ama hemen gitmek istiyorum. Mary sana teşekkür ediyor. Mary, yarına kadar bekleyelim, tamam mı? Benim penceremden ahırı görüyorum. Kurtlara kimse gelmemesini göreceğim. Tamam. Bert onlara yaklaşmak istedi ama etrafı o kadar kadınlarla çevriliydi ki bu mümkün değildi. Sırada ne var peki? Dikkat çekmemek için odanıza gidin. Ben çiçeği arayacağım. Dikkatli ol. Her biri kendi odasına çıktı ve sadece Selena daha ileriye, sarayın hanımının yaşadığı kanada gitti. Birinci kat oldukça sessizdi. Konukların sesleri köşeden duyulmuyordu. Sanki ev tüm sesleri yutmuş gibiydi. Selena parmak uçlarında Josephine'in odasına girdi ve kapıyı arkasından kapattı. Etrafına baktı. Kafasında zaman sayıyordu. Fark edilmemesi için mümkün olduğunca çabuk halletmesi gerekiyordu. Özenle yapılmış yatak tenteli, süslü tablolar. Josephine odanın her santimetre karesinde izlenebilirdi. Selena yatağın altını karıştırdı. Gizli yerleri aradı. Her komodinin ve gardırobunun içine baktı ama hiçbir yerde çiçek bulamadı. Neredeyse hayal kırıklığına uğrayacakken birden onu gördü. Pencerenin yanında göze çarpan bir yerde duruyordu. Josephine çiçeği sanki onun için basit bir süsmüş gibi saklamaya çalışmadı. Bu garip. Selena uzun zamandır lütuf bir kadeh gibi dikkatle çiçeği eline aldı. Şimdi buradan gitmeliyiz ve çabuk. Gitmek için arkasını döndü. Merhaba. Kahretsin, beni korkuttun. Selena bulduğu şeyi aceleyle arkasına sakladı. Sanırım kayboldum. Hathor omzunu pervaza yasladı ve kollarını önünde kavuşturdu. Hiç sanmıyorum. Selena ona bir adım daha yaklaştı. Neredeyse çok yakındı ve gerginliğini gizlemeye çalışarak ve dişlerini sıkarak söyledi. Bana inanmak zorunda değilsin. Geçmeme izin ver.
Tamam. Hathor kenara çekildi. Selena onun yanından geçerken aynı donuk gülümsemeyle misafirine baktı. Selena diğerlerini uyarmak için acele etmek istedi ancak Hathor nereye gittiğini izliyordu. Odasına geri dönmek zorunda kaldı. Çiçeği yastığının altına sakladı. Kapıya gitti ve bir süre sesleri dinledi. Belki de çok geç olmadan kaçmalıyız. Hayır, bizi görecekler. Yarın ilk ışınlarla daha iyi olur. Yatağa uzandı ama kafasında kaçış yollarını aramaya devam etti. Bunu düşününce Selena nasıl uyuyakaldığını fark etmedi. Gecenin bir yarısı uyandı ama onu neyin uyandırdığını hemen anlayamadı. Misafirler hala burada mı? Selena koridora çıktı. Bu garip çekici sesin geldiği yere gitti. Onu sadece bir aynanın olduğu boş bir odaya götürdü. Bu Josephine mi? Ve bölümün sonuna geldik. Güncellemede görüşmek üzere.